Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle insanın asıl vazifesinin ne olduğu konusunu paylaşmak istiyorum. Acaba insanın bu dünyaya gönderiliş amacı nedir? Geliş amacı nedir? Neden insan bir hayvan olmamıştır? İnsan neden bir melek olmamıştır? İnsan neden dünyadaki başka varlıklardan bir tanesi olmamıştır? Taş olmamıştır, toprak olmamıştır, ağaç olmamıştır, kuş olmamıştır da insan olmuştur. Diğer varlıklardan farklı özelliklere sahip olarak yaratılmıştır. Acaba neden biz insan olarak bu dünyaya gönderildik? Bunun üzerinde düşünmek her aklı başında insanın aslında çok önemli bir görevidir. Çünkü Allah insana bunu düşünecek bir akıl vermiştir değerli kardeşlerim. Bu aklı birçok şeylerde kullanıyoruz. Fakat asıl kullanmamız gereken şey ve asıl sormamız gereken soru, acaba ben bu dünyaya niçin geldim ve benim bu dünyadaki asıl görevim nedir? İnsanın asıl vazifesinin iman ve dua olduğunu acaba biz nereden, nasıl anlayabiliriz? Bunu aslında etrafımızda insanlara en yakın olarak gördüğümüz hayvanlara bakarak anlayabiliriz. Hayvanların durumlarını gözlemleyerek, müşahede ederek, gördüklerimizi hatırlayarak ancak bunun farkına varabiliriz. Bir mukayese yaparak bunu anlayabiliriz. Şimdi etrafımıza bir baktığımızda herkes yaşadığı muhitte birçok hayvanlarla iç içedir ister istemez. Hani büyük şehirlerde olanlar pek hayvanlarla iç içe olmasalar bile onlar da zaman zaman şehirlerine, köylerine, kasabalara, kırlara gittiği zaman birçok hayvanları görebiliyorlar. Ya da hiç olmazsa bugün televizyonlarda, belgesel yayınlarında birçok hayvanların yaşantılarını, hayatlarını, neler yaptığını görebiliyorlar. Hepimiz bunları zaten televizyondaki belgesellerden görüyoruz. Ama bizzat da yaşayarak belki milyonlarca insan bu hayvanların farkında, hepimiz farkındayız. Dikkat edersek değerli kardeşlerim, hayvanlar dünyaya geldiklerinde adeta mükemmel bir şekilde dünyaya gelirler, yani gönderilirler. Kendi kendilerine gelmiyorlar. Hiçbir şey tesadüfen meydana gelmez. Hayvanların dünyaya gelmesi de tesadüfen değildir. Kesinlikle ve kesinlikle her şeyi yaratan, her şeyi en mükemmel şekilde yaratan Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu varlıklardır. Çeşitli maksatlarla yaratmış olduğu varlıklardır. İşte bu hayvanlara baktığımızda dünyaya geldiklerinde adeta her şeyi öğrenmiş bir şekilde dünyaya geldiklerini görürüz, gönderildiklerini görürüz.
Yani dünyada kendilerini geliştirmek, kendi işlerini yapmak için herhangi bir eğitim almalarına gerek yoktur. Mesela efendim çok basit olarak etrafımızda çok gördüğümüz ördeklere bir bakalım. Ördek yavrusu ben çok gördüm, siz de görmüşsünüzdür. Dünyaya gelir gelmez ördek yavrusunu hemen yumurtadan çıkar çıkmaz bir gölün kenarında olsun, hemen yürümeye başladığı andan itibaren suyun içerisine girsin ya da siz onu suyun içerisine bırakın, yüzmeye başlar. Yani ördek yavrusu dünyaya geldiğinde hadi ben birkaç ay yüzme kursu alayım, yüzme kursuna gideyim, havuzlarda kendimi geliştireyim, sonra yüzeyim demez. Neden demez? Çünkü onu yaratan Allah o özellikle yaratmış ve dünyada çalışıp kendisini geliştirmesine herhangi bir gerek olmayacak şekilde lüzumlu olan her şeyi ona öğretmiştir. Ben akıllı bir insan olarak efendim boyumu geçen yerlerde yüzmeyi öğrenebilmek için ciddi bir şekilde 6 ay 1 sene yüzme kursu almam gerekir. Yoksa dibini görmediğim boyumu geçen sulara girerek orada yüzmeyi deneyemem. Denersem boğulabilirim, ölebilirim ki büyük bir ihtimaldir bu. Birçok insanın sularda boğulması, derin sularda boğulmasının sebebi de budur aslında. Bir başka örnek efendim balını yediğimiz arıdır sevgili kardeşlerim. Arı efendim dünyaya geldikten sonra hemen kısa bir müddet sonra diğer arılar gibi uçmaya başlıyor. Sonra çiçekleri bulmaya başlıyor. Yani bal yapacağı çiçeklerin hangileri olduğunu tespit ediyor ve gidiyor. O da diğer arkadaşları gibi bal nasıl yapılacaksa kovanına gelerek yapmaya başlıyor. Efendim bir kimya fabrikasına gitmemiş. Bir gıda mühendisliği fakültesine gitmemiş. Herhangi bir eğitim almamış. Zaten küçücük bir varlık. Aklı yok. Yani böyle iradesi yok. Herhangi bir eğitim alacak durumu yok. Ama ona dünyaya gelir gelmez bal yapacak bir kabiliyet verilmiş, bir özellik verilmiş. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de zaten Nahl suresinde Yüce Rabbimiz وَاَوْهَا رَبُّكَ اِلَى النَّحْلِ diye başlayan ayet-i kerimede Allah'ımız efendim arıya vahyettiğini, yani o balı, o kovanı, kovanın içerisindeki petekleri nasıl yapacağını ona ilham ettiğini, öğrettiğini ayette bize bizzat bildiriyor ve bu ayet bize gösteriyor ki Cenab-ı Hak numune olarak onu zikrediyor. Aslında yaratmış olduğu bütün varlıkların ne yapacaklarını kendisinin onlara ilham ettiğini, öğrettiğini, tabiri caizse bugün ifadesiyle onu verdiği görevleri yapabilecek şekilde programladığını bizlere bildiriyor. Efendim, bir hayvan dünyaya geldiği zaman kimisi hemen birkaç dakika içerisinde ayağa kalkar. Kimisi belki birkaç günde ayağa kalkar. Yani hayvanın büyüklüğüne göre, Cenab-ı Hakk'ın ona verdiği özelliğe göre kısa süreler içerisinde, bazısı birkaç hafta içerisinde ayağa kalkar, kuşsa uçmaya başlar, yürüyecek bir şeyse işini yapmaya başlar. Ve bizim yakınlarımızda gördüğümüz efendim koyunların, ineklerin, belgesellerde gördüğünüz geyiklerin, ceylanların vesaire yavruları dünyaya gelir gelmez hemen annesinin karnından doğar doğmaz bunların ayağa kalktığını görüyoruz. Ayağa kalkıp yürümeye başladığını, kısa bir süre içerisinde ise koşmaya başladığını görüyoruz ki insan gerçekten şaşırıyor. Dünyaya yeni gelen bir yavru nasıl kısa bir süre içerisinde birkaç dakika, 5-10 dakika, yarım saat içerisinde ayağa kalkıp efendim yürümeye, hatta koşmaya nasıl başlıyor? İşte efendim bu bize gösteriyor ki bunlar dünyaya geldiklerinde efendim her şeyi öğrenmiş olarak dünyaya gelir gönderilirler. Herhangi bir şey tatbikata, herhangi bir şey öğrenmeye, tahsil yapmaya, okula gitmeye ihtiyaçları yoktur. Ama insana geldiğimizde acaba insanın durumu böyle midir? Bir de hepimiz bebek olduk, çocuk olduk, genç olduk, belli bir yaşa geldik ve çocuklarımız, yoksa torunlarımız, yoksa etrafımızda gördüğümüz arkadaşlarımızın, akrabalarımızın çocukları görüyoruz. Nasıl dünyaya geliyor, nasıl büyüyor? Çocuklarımızı dünyaya geldiğinde çok aciz bir şekilde görürüz. Sadece ağlayarak dünyaya gelirler. Ellerini yavaş yavaş kıpırdatmaya başlarlar. Hatta gözleri de ilk başta görmez. Tam görmeyebilir. Zamanla kısa süre içerisinde gözleri de açılır. Görmeye başlarlar, etrafa bakarlar. Ama hiçbir şey yapacak güçleri yoktur, yürüyemezler. Efendim bir gayret, herhangi bir şey yapamazlar. Sadece ağızdan dudaklarını kıpırdatırlar. İnsanın diğer hayvanlardan farklı yaratıldığı daha doğumunda bellidir değerli kardeşlerim. Doğduğunda bellidir. Annesinin memesini emmekten başka herhangi bir özelliği yoktur insanın dünyaya geldiğinde. Ve insanın, bakın bir hayvanın doğduktan sonraki yürüme merhalelerine bakalım dedik. Hemen kısa bir süre içerisinde kalkıp yürüyüp koşup otlaklarda gezmeye başlıyor. Bir hayvan kovalarsa çok hızlı kaçmaya başlıyor falan. Ama insanoğlunun yürümeye başlaması sevgili kardeşlerim, adım atmaya başlaması yaklaşık olarak bir seneyi buluyor.
Bir sene annesinin ve etrafındaki insanların her türlü yardımına muhtaç. Bir yerden bir yere kımıldayacak bir durumda değil. Yavaş yavaş emeklemeye başlıyor. Daha sonra yürümeye başlıyor. Yani şöyle 1,5 yaşlarında adımlarını biraz daha hızlatmaya başlıyor. İşte 2-2,5 yaşlarında biraz daha koşmaya başlıyor normal bir şekilde. Yani herhangi bir hayvan yavrusunun bir yarım saat içerisinde yapmış olduğu şeyi bir insanın 1,5-2 sene geçmesiyle ancak yapabildiğini hepimiz görüyoruz, müşahede ediyoruz. Biz de aynı şeyleri bebekliğimizi hatırlamıyoruz ama biz de tıpkı kendi çocuklarımız gibi bir zamanlar bebektik ve aynı durumları yaşadık. Demek ki Yüce Allah'ımız hayvanları bu dünyaya bir şeyler öğrenmeleri için göndermemiştir. Hani bir şeyler öğrenip de kendilerini geliştirmek için göndermemiştir. Böyle olmadıklarını görüyoruz. Ve aciz bir şekilde onları yaratmamıştır. Hemen dünyaya gelir gelmez yapması gereken işler herhangi bir eğitime, tahsile ihtiyaç duymadan bunları yapabilmektedirler. Bunu hepimiz görüyoruz. Daha da bu tefekkürü genişletebiliriz. Etrafımızdaki varlıklara bakarak bunları düşünebiliriz. Ama insana baktığımızda insanın aciz olduğunu, zayıf olduğunu, her şeye muhtaç olduğunu, başka insanların yardımına muhtaç olduğunu, her şeyi öğrenmeye muhtaç olduğunu görürüz. Hiçbir şey bilmez. Cahil olarak dünyaya geliyor insan. Ve doğumundan itibaren ölümüne kadar, yaşına kadar olursa olsun yine her zaman başkalarının yardımına muhtaçtır. Ve her zaman acizdir. Çünkü birçok şeylerle karşı karşıyadır insan. Sayısız emelleri vardır, arzuları vardır, istekleri vardır, ihtiyaçları vardır. Ama bunları giderecek gücü yoktur. Dolayısıyla bütün bunları giderecek, bütün bunlara gücü yetecek olan bir varlığa da aynı zamanda ihtiyacı vardır. O halde diyebiliriz ki insanın bu dünyaya gönderiliş amacı öğrenmektir birinci derecede ve dua etmektir. Tabii öğrenmek deyince, ilim deyince ilk aklımıza gelen şey şu olmalıdır. İnsanın öğrenmesi gereken ilk şey aslında etrafındaki varlıklara bakarak Rabbidir. İnsanoğluna Cenab-ı Hak akıl vermiştir. Bu aklı şöyle kullanacaktır. Şöyle kullanması gerekir. Akıl ve baliğ olan bir insanın, her insanın bu tür düşünmeye ihtiyacı vardır. Kendi kendine bir zaman ayırıp bu tefekkürü, bu düşünceyi mutlaka yapması gerekir. Acaba ben bu dünyada neden varım? Beni bu güzel aleme kim gönderdi? Beni bu dünyaya uyumlu bir şekilde, en güzel şekilde yaratan kimdir? Ben tesadüfen bu dünyaya gelmiş olamam. Bu kadar mükemmel yaratılmış bir insan buraya tesadüfen gelmiş olamaz. Kimin merhametiyle böyle merhametkerane bir şekilde ben muamele görüyorum? Her ihtiyaç duyduğum şey hazır bir şekilde yaratılmış. Gökten yağmurlar benim haberim olmadan, hiç müdahalem olmadan gönderiliyor. Bitkilere herhangi bir müdahalem olmuyor. Sadece toprağa bir şeyler ekiyorum.
Efendim nasıl oluyor? Hayvanlar bize hizmet etmek için yaratılmış. Güneş bize hizmet etmek için yaratılmış. Bunlar nasıl bize zarar vermeden fayda dokunduran varlıklardır ve bunu kim ayarlamıştır diye insan düşünüp bütün bunların hepsinin her şeyi bilen, bizi yaratan, bütün varlıkları yaratan ve ihtiyaçlarımızı bilen bir Allah tarafından bize verildiğini düşünmemiz ve Cenab-ı Hakk'ı tanımamız ve ona hakkıyla gerçek anlamda iman etmemiz bizim en önemli görevimizdir değerli kardeşlerim. İlim, yani bilmek dediğimiz şeyin birinci amacı yaratıcımızı bilmektir ve ona kesin bir şekilde, kuvvetli bir şekilde iman etmektir. Ve imandan sonra ikinci önemli bizim görevimizin dua olduğunu anlıyoruz. Dedik ki hayvanlar aciz olarak yaratılmamış. Her şeyi yapabilecek bir güçte yaratılmıştır onlar. Çok güçlü olarak da yaratılmışlardır insanla mukayese ettiğimiz zaman. Ama insan öyle değildir. Allah'ın insanı bu kadar aciz yaratması, efendim bu kadar muhtaç olarak yaratması, bu kadar zayıf yaratması aslında her şeye gücü yeten, efendim bütün hazineler elinde olan bir Allah'a el açıp yalvarmasını Cenab-ı Hak sağlamak için bu şekilde insanı yaratmıştır. Eğer insan aciz olmasa, böyle zayıf yaratılmasa, her şeye muhtaç bir şekilde yaratılmasa, elini açıp da kendisini yaratan her şeyin sahibi olan Allah'a dua etmez, dua etme ihtiyacı hissetmez. Onun için Yüce Rabbimiz işte insanı bu şekilde yarattığından dolayı Kur'an-ı Kerim'indeki bir ayet-i kerimesinde Furkan suresi 77. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum. Ey insanlar! Sizin niyazınız, sizin duanız, dua ederek Rabbinize yapacağınız kulluğunuz olmamış olsa ne diye size değer versin? Ne öneminiz var sizin, ne ehemmiyetiniz var? Buyurarak aslında insanın imandan sonra en önemli görevinin dua olduğunu, kendisine yalvarmak olduğunu, el açıp ona niyazda bulunmak olduğunu bizlere bildiriyor. Acaba bu dua nasıl bir şeydir ve insan nasıl Cenab-ı Hakk'a dua etmelidir? Bu soruların cevabını da bundan sonraki dua ile ilgili programlarımızda inşallah sizlerle paylaşacağım. Sevgili izleyicilerimiz, eğer bu programlarımızı, bu videolarımızı beğeniyorsanız lütfen bunları başka arkadaşlarımızla paylaşmayı unutmayalım ve mutlaka abone olalım, abone olmaya teşvik edelim. Biz de sizlerle her hafta yeni yeni Kur'an-ı Kerim'imizle ilgili, dinimizle ilgili bilgileri paylaşmaya böylece inşallah devam edelim. Hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz efendim.